Mustafa Eren çıkmadan kurtardı topu. Mustafa Eren pası. Kerem Yetkiner indi içeri, bıraktı Can'a. Can şutu ve basketi var. Can Aslan. Emir şutu olmadı. Adaşı aldı reboundu. Kerem Yetkiner geldi. Yetkiner içeride. Bıraktı Enes. Bu kez affetmedi Enes. Kerem, Arda, Demir, Ali Emre, Fırat, Poyraz, Tibet. Bu arada içeride atış ve basket, ilk basket Beşiktaş'ın. Kerem, Beşiktaş hücumu Kerem'le. Kerem bekledi. Enes de oynadı. Enes önü bomboş. Gönderdi üçlü. Enes Ali yaptı. Şut çok yüksek. Olmadı Kerem. Attı önüne Tibet'in. Tibet smaça gider. Tibet geldi. Mustafa Eren başlattı oyunu. Pas yüksek. Kerem'den Tibet şutu var. Bir kez daha yaptı Tibet. Olmadı. Tibet çekti rebound. Tibet attı Yetkiner'in önüne. Kerem hiç sevmez bu topları. <laughs> Asistini yaptı Ali Ragıp'a. Taha kazandı bu arada topu. Tek başına sayı yapıyordu herif. <laughs> Yetkiner geldi hücum alanına. Kerem hareketli Enes Ali'ye nefis indirdi. Asistin güzelliği de var. Emir Özkan'la döndü. Enes Ali. Enes Ali şutu var dipte. Olmadı. Rebound'u kazanan Yetkiner. Yetkiner çıkardı. Emir şutu var içeride. Emir yaptı basketi. Atış olmadı. Aldı rebound savunma haliyle bıraktı Kerem Yetkiner, hızlı pas Tibet. Tibet direkt turnikeye gitti. Kerem asistinde. Kerem hücum alanına geçirdi. Fırat yükseltti. Kerem bıraktı. Tibet Erdem üçlüğü var Beşiktaş'ta. Tibet Erdem. Karşılaşmada Beşiktaş savunması kazandı. Emir Taha. Kerem Yetkiner hızlı pas. Tibet bir kez daha. Teşvikiye Akademi gelecek yeniden hücuma. Kerem baskısı var rakibi. Aras da geldi yardıma. Karıştırdı oraları. Kerem kazandı. Attığı pas Tibet. Bir turnike daha Tibet Erdem. Olmadı. Çemberde seken top. Kerem topun sahibi. Kerem Yetkiner geldi hücuma. Kerem Yetkiner indirdi. Ali Ragıp yaptı basketi. Emir Taha içeriye indirdi. Can döndü. Enes Ali bıraktı. Kerem Yetkiner üçlüğü var. Tertemiz.
Bir saniyem var. Bir saniye var. Kullandı Kerem Yetkiner. Beşiktaş hücumu Enes Ali Tibet'e indirmek istedi. Kendin bırak abi. Savunma ona odaklandı. Kerem Yetkiner üçlüğü var Beşiktaş'ta. Enes Ali döndü. Emir Taha. Emir Taha bıraktı Tibet. Tibet gitti içeri, döndü geriye. Şut 3 sayılık. Basket Kerem. Tibet Erdem. Enes Ali. Kerem Yetkiner. Kerem geldi içeri. Kerem Yetkiner basket faul. Bahçeli Evler Belediye geliyor Emir'le. Emir topu da dokunan Kerem. Kerem kazandı. Geldi turnikeyi. Kerem yaptı. Kerem döktürüyor. Kerem Yetkiner. Emir Taha zorladı. Emir Taha döndü. Kerem içeride. Kerem bıraktı. Yur yumuşak. <laughs> Yalnız topu alan gitmeye başladı Beşiktaş'ta. Hayırdır beyler? Kerem. Kerem geldi içeri. Kerem Yetkiner. Kerim perde yapmak istedi. Şut 3 sayılık olmadı. Rebound Mustafa. Mustafa Eren getirdi. Döndü Kerem'e. Kerem Yetkiner. Diğeri de Arda mıydın? Neydi? Arda, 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 Arda. Unutmamışım bak Ardacığım. Kerem Yetkiner şovu var. Verdi, aldı. Geldi, yaptı. Can tekrar Ege Çınar. Ege Çınar döndü içeri. Çok fazla indi dibe. Hızlı hücum Mustafa Eren. Kerem. Kerem turnikesi var. Yetkiner. Çıktı oradan. Kerem Yetkiner pası Enes Ali. Enes Ali gitti. Enes Ali içeri nefis bıraktı. Bir de güzel asist Enes Ali'den. Kerem Yetkiner basketi var. Ömer de geldi. Pas şimdi Mustafa Eren'e. Mustafa Eren, Kerem o kadar çok istedin ki abi. Al. Ne oldu? Basket yaptın. <laughs> Aferin Kerem. Ama öyle vardı ki çocuk. Güzel. Çok güzel. Yiğit. Yiğit geldi. Mustafa Eren kazandı yine. Pas güzel. Yetkiner. Enes Ali. Enes Ali yüksek pas Kerem'e. Kerem geldi hücum alanına. Kerem. Turnike. Basket faul geldi Kerem'den. Topu içeride tuttu. Aras. Aras pası hızlı Kerem. Kerem Yetkiner turnikesi. Basket faul kararı geldi. Emir aldı reboundu. Enes Ali. Mustafa Eren döndü çapraza. Yetkiler içeride. Yetkiler yetkisini kullanıp basketi yaptı. Top kaybı Tibet. Yetkiner geliyor yine. Yetkiner sol turnikeyi bıraktı. Taha yükseldi. Yiğit Taha gitti içeri. Enes'e kaptırdı yine. Enes Ali indirdi pası. Kerem Yetkiner bir sol turnike daha. Şut geldi. Olmadı. Savunma topu sahibi.
Beşiktaş hızlı hücum var. Kerem geldi bu kez. Enes Ali asistinde Kerem basketi. Tibet bıraktı pasını. Enes Ali aktı. Enes Ali değil Kerem. Özür diliyorum. Pardon. Enes Ali önümde. Emir Taha. Emir Taha içeride. Turnike olmadı. Emir Özkanlı dokundu. Kerem Yetkiner. Top savunmanın Fırat'ın. 5 dakika 10 saniye kalan süre artık Kerem Yetkiner'in önüne nefis bir asist. Kerem hepsinin ne yapabileceğini, ne yapacağını çok iyi biliyorum. Ali Ragıp nefis bir asist. Kerem'e basketi. Yiğit döndü. Blok var savunmada. Mustafa Eren kazandı. Gönderdi pas Kerem'e. Kerem turnikesi. Ali Ragıp döndü yukarıya. Kerem çok hızlı pas. Kerem içeride tuttu ama rakibi, ama Anıl da kaptırdı Enes Ali'ye. Enes Ali pası Kerem. İki kişi üstünden yaptı turnikeyi. Mustafa Eren, Enes Ali. Enes Ali dondu. Kerem şutu var. Kerem bugün çok istekli, çok arzulu. Enes Ali bıraktı Mustafa Eren. Mustafa Eren pası. Kerem geldi içeri. Kerem Yetkiner yaptı turnikeyi.
18-16 yaptı skoru. Daha ilk periyot bitmeden adam çift hanelerde. Kerem söktü topu. Bıraktı pası Mustafa Eren'e.
Bir yere kadar aklıma yazarım ama ondan sonra karıştırırım. Can. Can içeri pası. Kerim alamadı topu. Savunma Kerem'le kazandı. Yetkiner bıraktı pası. Savunma kazandı topu, Kerem'le geliyor. Kerem. Adaşının baskısı Kerem Yetkiner kazandı topu rakibinden. Kerem pası. Fırat gitmedi. Baktı önü bomboş. Kullandı şutu. Olmadı. Kerem adam uçarak ışınlandı oraya, çevirdi topu. Fırat'a basketi yaptırttı. Pas yüksek demirden nefis. Salih olmadı. Rebound alana bak. <laughs> Kerem'im benim, Yetkinerim. Taha kazandı bu arada topu. Tek başına sayı yapıyordu herif. <laughs> Yetkiner geldi hücum alanına. Müthiş çağına Arda. Profesörüm geldi hücum alanına ama Kerem kaptı topunu tekrar. Kerem Yetkiner döndü pası Mustafa Eren. Mustafa Eren.